Utanıyorum diyor.
Niye utanıyorlar?
Buraya sahneye çıktığı için.
Olur mu öyle şey ya? Bana bak. Makaslarla kordeleyi keseceksiniz, tamam mı?
Şevki Bey buyurun efendim.
Anahtar teslim var biraz.
Sayın Şevki Kaya.
Kaç tane?
3 kişi efendim. 3 tane çarşı için, 3 tane de TOKİ için 6 kişi var. Bunlar karşıdaki esnaf.
Şimdi anahtar teslimi yapıyoruz.
Mevlana Çarşı esnafımızdan Şevki Kaya.
Önce Mevlana Çarşı esnafımızdan Şevki Bey'in anahtarını veriyoruz.
Yapanlardan, yaptıranlardan, mühendisinden, işçisine kadar hepsine başta size teşekkür ederim. Çok gururluyum, çok zekiyim.
Hayırlı olsun.
Evet, Şevki Bey hayırlı olsun, teşekkür ederiz. Şimdi de Altın Çarşı esnafımızdan Sayın Mustafa Akuğur'u davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Altın Çarşı esnafımızdan Sayın Mustafa Akuğur.
Gel.
Mustafa Bey şöyle.
Anahtarını al bakalım. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Başta Murat Kurum Başkanıma, emeği geçen herkese, belediyenin özellikle çok güzel bir ekip kurmuş. Anlaşmamız çok kolay oldu. Allah razı olsun herkesten, emeği geçen herkese. Reisim zaten belli. Allah sizden çok razı olsun. Allah başınızdan eksik etmesin.
Ama çok çalışacağız ha.
Efendim?
Çok çalışacağız.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
Hadi hayır olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve esnaflarımızdan son olarak yine Mevlana Çarşı esnafımızdan Sayın Fazile Bildirici'ye efendim anahtarı teslim edeceğiz. Fazile Hanım buyurun efendim.
Hayırlı olsun. Rabbim bereketli kazançlar nasip etsin.
Öncelikle Sayın Başkanıma teşekkür ederim. Emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Evet, sevgi saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Evet, teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanım, şimdi de TOKİ sosyal konutları anahtar teslimi için alacak 3 vatandaşımız var. Öncelikle Selçuklu ilçemizden Sayın Burhanettin Çetinel'i davet ediyoruz ailesiyle beraber. Buyurun efendim.
Kim var? Sen verdin mi? Verdin mi? Ve aleykümselam. Yok, el öpme yok. Sen verdin mi?
Vermedim ben.
Sen ver. Sen Murat, sen ver. Önce Murat versin. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sayın tekrar hoş geldiniz Konya'mıza. Çok mutlu olduk ve Allah razı olsun hepimizden. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, Burhanettin Çetinel ve ailesine teşekkür ediyoruz. Şimdi de Karapınar ilçemizden Sayın Yücel Yarımoğlu ve ailesini davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Hayırlı olsun. Kaç oda? 3+1 mi?
3+1.
Hadi bakalım.
3+1. Çok sağ olun.
Amin. Sağ ol.
Evet, Çetinel ailesine teşekkür ediyoruz. Karapınar ilçemizden Sayın Yücel Yarımoğlu ve ailesi. Buyurun efendim.
Al bakalım Murat. Sen verdin.
Ben vereyim efendim. O şimdi verdi.
Sen verdin mi?
Şöyle gel. Hayırlı olsun.
Gidip patates yiyelim mi? Bizim eve gidip patates yiyelim mi?
Hayırlı olsun.
İşimiz çok.
Hadi çek.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Bana bak.
Evet, Yarımoğlu ailesine çok teşekkür ediyoruz. Ve son olarak da Emirgazi ilçemizden Sayın Samet Çınar ve ailesini davet ediyoruz efendim. Emirgazi ilçemizden Sayın Samet Çınar ve ailesi, buyurun efendim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şeyden, bakan arkadaşlardan kimse kaldı mı?
Kalmadı efendim.
Ha?
Kalmadı.
Hadi Leyla gel bakalım.
Evet, çok teşekkür ederiz, hayırlı olsun. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Konya'da yapımı tamamlanan tüm eser ve tesislerin açılışını buradan, bu meydandan gerçekleştirecektir. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Hazır mıyız? Tüm eserler Konya'mıza, Konyalılara, milletimize, ülkemize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Konya'da yapımı tamamlanan tüm eserlerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz Konyalıların ve ülkemizin hizmetine sunmuştur. İşte Türkiye yüzyılına emin adımlarla giderken bugün Mevlana Meydanı'nda Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmayan siz saygıdeğer Konyalı hemşehrilerimize çok teşekkür ederiz. İşte onurlu oluşun, erdemli dik duruşun sembolü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.